Ah.
United Kingdom'da da mı yasakmış abi? Bu nedir ya?
Geldim. Tam geldim, oyun buldu ha.
Öyle karar verdik.
Uğurlu geldin. Demek ki kazanacağız.
Ben bu el Soraka veya sonra oynayacağım, haberin olsun.
Hayır ya, ben o zaman bot lane oynamayacağım ama.
Win trade.
Ben jungle oynarım.
Abi bak şey alsana. Nilah son oynayalım lütfen. Nilah Soraka veya.
Nilay çok oynuyor. Ben oynamadığım bir şey oynamak istiyorum. Yani Varus.
Ne gibi mesela?
Varus, o da böyle Nautilus falan lazım.
Ama Varus ne ya?
AP Twitch mi oynadın yoksa?
Varus Heimer çok iyi.
Ya o Pok Varus oynamam lazım o zaman.
Tamam ben o Jinx aldım. Bak bu oyunu kazanalım ya. Adam FP Jinx atıyor.
Burası Varus. Burası Varus.
Alıyorum ya Varus'u.
Bana alabilirsiniz, evet.
Bir şey diyeceğim.
Ya bence Varus trash yaptık, sen bota geldin.
Ben bota mı geleyim?
Ya bence öyle yapalım ya. Tam trash'tik ama burası, baksana.
Evet ya ben aldım.
Aldı.
Hayır.
Kanka.
Aa, yat aşağı.
Bize de Eldemir istekli olsaydı
Sen bir dakika, bir
Ben şeyini reportluyorum bak.
var ya. Bak
soru soracağım.
Hayır. Ben
tamam.
Eldemir, sen neden bu kadar sport oynamak istiyorsun?
bir dakika.
Tamam evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben de oynamayı çok boş.
Şu an Algos'u Refusing the Playing Position'dan reportladım. Haberiniz olsun bak.
<laughs>
Niye reportladın?
Haberiniz olsun. Kanka rolümü çaldın. La jungle oynatmaya çalışıyorsun bana.
Ama hayır AD carry'nin ne istediği önemli burada.
Bana ne oğlum, ben sizi tanımıyorum belki.
Tanıyorsun.
Reportlayın beni Algos'u, belki falan yaşanmıyor seçiminde.
<chuckles> Hayır lan oğlum reportlamayın.
<laughs>
Beni reportluyor herkes zaten.
Okey, flash'ı ne istiyorsun?
Azir oynayayım ya. Ya da Ahri mi?
Zoe.
Yok gerçi Ahri kötü oluyor.
Burası Zoe.
Zoe. Tamam hadi ha.
<laughs> Ne alakaysa artık.
<laughs> Ya oynayayım
Bu ne ya?
<laughs> Hiç de alakası
ya.
Bu ne ya?
yok yani, anladın mı? Gerçi Vex'e karşı iyi ya.
E gidelim.
Eldemir o bu ne?
Oha, Jinx bota da Allah için bota dive atacak bir şey al.
Lan Yuumi aldı adam Thresh'i görüp. Evet.
Abi bu sadece die mı?
Bu kadarı bak bir şey diyeceğim.
Sadece die mı?
Evet, bu full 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 full.
Evet dive dive dive.
Buna
O iyi mi ki?
Oy. Tamam iyi iyi.
Bu Varus'a ikinciden ne giriliyor lan?
fena iyi, fena iyi. Buna diye gen kaçacağım herkese.
Treasure Hunter.
Bu iyi oldu, güzel oldu bu.
Cookie.
Cookie Monster 1 2 3.
Okay. Geçenki adam değil.
Adamın nick'e bak. Thank you and fuck you.
Lan ben bu Vex'i hatırlıyorum lan.
Var mı o?
Bu adam Challenger ha.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Değil mi?
Evet. Bu adam iyi oynuyor evet.
Vimano.
Şey de iyi, şu jungle'ları da
Tamam.
Hadi hadi bakalım Flash'e.
iyi.
Bu maç şımarmayacağım tamam.
Bak ben söylüyorum.
Solo queue bok gibi ya. Herkes galiba şeye kaymış.
Abi karşımdaki adam Grandmaster, nasıl oynayacağım?
Hadi hadi. Invade Oracle aldım ben.
Buna
He, adamlar GM falan bu arada ya.
Acaba Poke Varus kassam daha mı iyi olurdu?
Evet adamlar iyi.
Emin olamadım.
Bir şey Hmm. Bence ikisi de okey ya bunlara karşı.
Zoe Zoe de var ya, böyle iyi combo olurdu.
Ne diyorsun? Sion var.
Neyse, okey
Aa
Evet, hadi.
abi.
ben
Invade gitmiyor muyduk lan? Oracle aldım ben.
para alıyor bu benden.
neyimeydi kanka ya?
Ben geliyorum.
Mid'e gelip gank attık bence.
Tamam evet sardık buradan.
Yuumi para almaya bakıyor benden.
O base atıyor değil mi onlar kule altında?
Ama bir şey diyeceğim. Şuraya girdik bir anda.
İnşallah orada değillerdir.
Yo yo yo. Base atıyor şey.
Aa gördük galiba.
Aa,
Burada.
Yuumi burada.
görmedi görmedi o. Bota gidiyor. O AD carry'e gidiyor bence aynen.
Aha. Hook abi.
Flash flash.
Zınk.
Ay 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 ay. Vayne'e ver, Vayne'e ver.
Ben dedim ama.
Vurun lan
La içine girecek.
Abi
artık şunu.
Hadi.
vurun la vurun.
İçine girecek. İçine girecek.
Bak
Evet vur
İçine.
şimdi.
öldür.
<laughs>
Tamam yemin
Aa sen bitirdin.
Abi.
ediyorum.
Niye vurmadın?
Yok ya.
Kendisi bekletti. Otomatik bekletti.
İnsan değil ya.
<chuckles>
Bu arada bura Varus'a yazar harbiden.
Bu arada Vayne vurmuyor. Ben ne yapayım oğlum?
Gel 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 Vex'e gel.
Sen vurmuyorsun, ben de vurmuyorum.
Supportumun flash'ını kullanmışız. Sen bana mı bırakıyordun? İnanmam.
Yok abi, ben alacaktım kill işte.
Tamam işte win trade'sin.
Adam basket yazdı lan bize.
Neyse base atamadı.
Supportumuz
Basket yazdı.
Dur dur şöyle bir şey yapacağım.
la gitti gitti.
Gerçek gel.
Şey yapacaksın derken gitti.
Abi bura
Ha?
Yo yo.
Algos yazar ya. Otomatik atsaydı birimiz alacak.
Ha? Oy ama devam gel vur. Vur vur gel benle beraber.
Vuramıyorum ki oto atamıyorum.
Tamam böyle ha anladın? Ha? Tamam süper. Ne yapıyorsun?
Aa şuna vuramıyorum. Lan shield aldı.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Tamam tamam word word word.
Beyler 3 level bot gang'i mi yoksa?
Uçtu adamlar iki olmadan.
Ha ha ha, ben yeni anladım.
Eldemir hayırlı olsun.
Beyler hayırlı olsun.
Emir gel lan.
Nasıl geleyim abi?
Emir.
Leash atmadınız.
Biz ikimiz attık ya. Biz ikimiz attık.
Oynadığım çara baksana Allah aşkına
Oo vallahi
Tamam mı?
ya.
ya. Evet.
Yaratıklara kafa atıyorum.
Hadi hadi hadi.
Beyler Karthus Raptor'larını alıyor.
Tanklıyorum.
Çok iyisin.
Karthus geliyor, Karthus geliyor.
Okey.
Word bence bayağı.
Algus
Karthus nereden geliyor?
Execute oldum.
direkt buraya kaç, buraya kaç. La oğlum al <laughs> Karthus'a kaçmıyor ya.
Tamam sakin ol, sakin ol, sakin olsana. Oğlum sus.
Biraz daha bekleseydin de şey asiste gitseydin.
Oğlum ben sana şimdi ben diyorum Allah sabırlar, kolaylıklar versin.
Oh. Val yok ya Emir'le olmayacak gibi ya.
Yollarımızı ayırdı.
Bana niye leash atmadınız ya?
Yollarımızı ayırdık aynen. Tweet longer.
Daha şey olmadan değil mi?
Bana niye leash atmadınız?
<laughs> Takımda ayrılık diye tweet atıyor Eldemir ama.
Kanka geldim, geldim, geldim.
<laughs> Takım yok.
Susun beyler, boş yapmayın. Flash açacağım.
O sinirlendi. Triggerlandı.
Geldi. Şunlara bir hook muk bir şey bak ya.
Beyler Karthus bot da olabilir bu arada.
Bakacağım da baksana.
Gel gel azıcık. Heh. Bak zaten veriyor ya.
Tamam tamam o şey wave.
Karthus botta.
Verdi verdi verdi.
Karthus geldi.
Geldim ben de.
Ver. Ver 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 ver.
Kovalarsalar geleceğim. Öldürün bunu.
Oyna oyna oyna.
Beyler skill'ler 5 saniye.
Devam.
Helal. Dive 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 dive. Dive.
Ama biz bir şey diyeyim mi?
Ama benim Varus iyiymiş lan.
Bayağı iyi oynadık orayı ya.
Niye öyle?
Bilmiyorum ki.
Ben de çok iyi oynadım.
Allah Allah.
Beni dövsenize.
Sen de iyisin.
Sen işte belki güzel E'ye bastın.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Büyük efor sarf etti orada.
Ama sen win rate'sin. Haberin olsun.
Bu ne? Geldim. Lanternle beni.
Vex gelir belki ama 5 level.
Oğlum hiçbir şey yapmadan çok şey yaptım lan.
Güzel.
Execute oldum lan yine.
Gördün mü onu?
Kuleye öldüm bir de. Bayağı iyi.
Oğlum iki kere öldüm, ikisi de kuleye. Çok ilginç. Orada ama kim tanklamadıysa o kuleyi bayağı win trade.
Beni gördünüz mü ama hiçbir şey yapmadan çok şey yaptım. Ben tankladım bu arada.
Benim hatam, benim hatam.
Tamam.
Vision var yo. Tamam dive sardık.
Bekle bekle. Kanka Karthus geliyor, Karthus geliyor.
Kartuş bitti. Bota doğru geliyordu.
Tamam pushlayalım bota dive, bota dive.
Ölüyor mu la?
Hook.
Bunun cleanse'i mi geldi?
Tamam güzel. Next wave dive, next wave dive.
Kaçırmayın ama kaçacak kaçacak.
Gidiyorum buna. Gel gel gel.
Yok kaçmadı.
Thresh.
Una.
Bekle. Ha.
Win trade.
Ön ulti atabilir bota.
Var mı bir şey? Ne oluyor lan?
Allah.
Ön ulti var.
Allah.
Allah.
Bu ses ikinciydi.
Burası Algos'a yazdı.
Bu
Allahümme.
Ön ulti olabilir.
ekber Allah.
Aynen ön ultisi.
Bu ekber. La.
Ah!
Ama kanka ya.
Yetmedi, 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 yetmedi. Sus!
Ama kanka o lantern'i atmayacaktın bana bu E'yi kaçıracaksan. O E'yi lantern'i atıp bana umut vermeyecektin.
Kes bunu.
Gösterip vermedim
Oh!
Geliyorum ya ben de.
Abi.
bildiğin.
Karthus ulti.
Bubble bakacağım.
Devam devam devam. Dive'la burayı, dive'la burayı.
Aynen ya, bıraktım bir de.
Devam et. Burada cleanse yok Jinx'in. Tamam. Back. Go. Go. Güzel. Buraya da aslında.
Devam ediyorum mu?
Ben buraya yapışmaya çalışıyorum tek başıma.
Kaç saniye? Dur işte.
5. Vex de gelecek ama ya şimdi.
Koydum. Gel gel.
Beyler Vex geliyor beyler.
Vex geldi.
Beyler Vex geldi.
Ultisi var mı bilmiyorum ama dodge'lamamız lazım.
Geliyorum beyler.
Bana yardım lazım.
Ben geliyorum. Dayan. Mid'in flash'ı doldu. Tamam no flash.
Ne? Neye lan?
Elektrokütü öldün.
Gel.
Aurora'nın neden başarısız olduğu belli oldu ama. Şu iki... Aa, öldük ya.
Aa kanka.
Aa,
Anla ki kanka.
Oğlum
Vallahi billahi.
vurma bana.
sen niye bıraktın beni? Otu atsın ölüyor ya adam.
Oy ama ben neyim lan?
Bence
İntleme artık Karthus ama ya Anıl abi.
Ama tamam.
Ölüp duruyorsun Karthus'a.
Vex ulti attı ya. İyi oynadık kuleyi de. Bu bütün DC'yi sen Los Angeles'a mı götürsen ya?
Kendim gidersem götürürüm.
Beyler bak takım için Herald alıyorum.
<laughs> Sözü aldık. Sözü aldık. Duydunuz beyler. Hepinizi Los Angeles'a götürüyormuş.
Ben mid'in Vex'in
Oy.
Belki
flash'ı yok geliyorum. Dive yer mi bunu? Ne diyorsun?
yer yer.
Yer yer o zaman. Go.
Bir şey işe yarar. Ne yap?
bekle, bekle.
Bastım gaza kanka.
Oğlum o ulti ne ama?
Bekle, skill'lerim yok, skill'lerim yok. Skill'lerim yok. Oğlum zonlama ultisi.
Kanka Vex bota gidiyor.
<laughs> Vur lan vur.
Adam bota gidiyor.
Vex bota gidiyor beyler.
Tipi mipi geliyor arkanıza.
Aa, kanka ben bir de geldim.
Biz 9 plate alıyoruz.
Sion tipisi ultisi var.
Bak izle kanka taklamı izle.
O ne lan?
Aa ne oldu lan öyle?
Kaç, kaç, kaç.
Aha adam onu mu yaptı acaba?
Scripsiyon.
Ama çık şu oyundan ya.
Tamam bayağı yok.
Yok sana ERL Los Angeles da yok, ERL de yok. İnternet kafede nasıl oyna?
<laughs>
Topta farm keserken suçlandım.
İnternet kafede Vayne oyna ya Allah için.
Ben çıkıyorum.
Sion'un kaçıncı botu? 4 kere bota geldi ya.
Ne oluyor? Kanka ben bilmem. En son canlı yayında tehdit eden kişi sensin. Bundan önce Anıl abi etmişti.
Ben de git lan ne yap?
Bu ne? Oha.
Oğlum sen ama senin gözün görmüyor mu lan?
Tamam tamam onlar görmüyor. Gözlük lazım bana. Gel şuraya.
Oğlum bizim Vayne ne zaman şey atacak? Base atacak? Geliyorum kanka.
Yardım edin.
Aldık turret'ı. İzle bak, takla atacağım turret'a.
Adam yemiyor bubble'ları.
Kanka turret'a vur.
Sen ama
Turret'a vur.
Turret'e vuruyorum.
Tamam. Helal takım.
Tamam Sion öldü Word.
ben bu oyunu daha fazla oynamayacağım.
Ya gel mid'e gidelim. Ben sıkıldım bottan ya.
Geldim.
Geldim buraya.
Ulti var bekle.
Flash'ı koydum. Flash'ı koydum.
Koydum
Bak
Oha ona mı tutmuş?
ultiyi.
Ne güzel bubble atmışım lan ben öyle.
Yuumi'yi tauntladım. Yuumi'ye vurun.
Öleceğiz biz burada, çok fena.
Beyler beyler beyler. Anıl abiye yardım.
Oğlum siz ama şerefsizsiniz hepiniz ha.
Kanka bak buna.
Bakıyorum.
4
Bak buna.
Ne yapıyorsun?
ping'i bir de golden ping.
Para çok ama ne yapayım yani?
Report diyeceğim ya.
<chuckles>
Aha. Flash'i Zoe.
Lan lastik gibi yuvarlanırken şey olduk ya.
Kafama geldi. Kafama geldi.
Deniyorum ama ya.
Bolulu olsa 10 kere ölmüştü bu adam.
Harbiden ya.
Oha! Bilerek yaptıysa ben Oli değilim.
Let's go. Vallahi bilerek yaptım. Aa!
<laughs>
Bunu bilmeyerek yaptım.
Beni çıkarın şu oyundan.
Ya çık şu oyunu ver ya şunu.
Ben dizi izleyeceğim. Dizi izleyeceğim.
IRL damage yedim ya.
Şey Fight Club izleyeceğim.
Vallahi evime geldi bozuka.
Oyna burayı ya.
Vision'ın olduğu yere bak ya.
Kovala kovala. Kes onu. Lantern.
Tamam tamam hayır hayır.
La lantern nerede?
Ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Belki de o.
Oynadın Bayonetta.
Geliyorum geliyorum, bekleyin.
Ona geliyor.
Yavaş.
Geldim geldim.
Ultisi yok ultisi yok ultisi yok.
Aa! Ha!
Oğlum Elremir sanki hiçbir şey yaramıyormuşsun gibi lan.
Adam yemek yiyor çünkü baksana diye sesler çıkıyor.
<clears throat> Geldim. Selamünaleyküm.
Algos hadi.
Geldim geldim, bak buraya. Beyler beyler.
Çık şu oyundan ya.
Oğlum o
Ben yedim
Geldim geldim geldim.
bubble ne ya?
bayağı. Ha bizim şey o.
Beyler yardım yardım.
Ulti. Ulti.
O ne? Oğlum bu Sion nereden geliyor?
Dodge'ladım sayın ultisini.
Bozdun lan şunu.
Bozdum ben bubble atarak ama.
Bak buna.
Ölmeyecek mi bu?
Buna.
Şu Karthus'a day, Karthus'a day.
Lan bana vuruyor.
Ah!
Ulti basacak.
Abi yardım et, abi yardım et.
Bana gel, bana
<laughs>
Abi yardım et.
gelme bana, bana gelme, bana gelme.
Niye yardım etmedin Anıl abi bana?
Ne yapayım la orada? Üfleyeyim mi?
Aha.
Mental destek verebilirdin.
Allah.
Oy! Oğlum ne güzel gözüktü.
Beyler Neş, Neş, beyler Neş, Neş.
Nice.
Nash.
Yaparız bu arada.
Neş, Neş.
Bu ne lan, korktum.
Tankla Vayne.
Gir.
Intrade.
Geldim, geldim, geldim.
Vex topta. Aa, lantern gitti.
Ama sik... Ah! Ah!
<laughs> Lanterne gel.
Ah!
Kurtardım abi, daha ne istiyorsun?
Atladım, atladım.
Lan lanterne gel.
Kurtardım.
Gel gel Neş, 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 Neş.
Kurtardım ya.
Kurtardı.
Allah.
Kurtardım abi tabii.
Helal.
Selamünaleyküm Dogs.
Aleykümselam.
Aleykümselam kanks, şanks, manks.
Una.
O zaman al.
Ananı Tamam.
Lan niye attın? Ben atmıştım.
Ama korktum ya.
Niye o kadar küçük gitti lan o?
O zaman
Abi aklımdan bir sayı tuttum. 1 ile 10 arasında bilirsen vereceğim dedi. Söyle çabuk.
7.
8.
Bu ne abi?
Haydi 7 idi. Ben aldım.
Ya sik.
Zaten belliydi ya.
Bunun bilimsel bir açıklaması var bu arada. Hep 7'yi tutuyorlar.
Ya.
Ya ben 7 dedim.
Ama o bilim sende işe yaramıyordur gerçi Edremir.
Ne alakası var?
<laughs> Hayvan çünkü.
Yo ben bitkiyim.
<laughs>
Bak buna, bak buna, bak buna, bak buna.
Geldim gel.
Sardım
A, sinirlen
Vex'e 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 Vex'e.
bunu, sardım bunu.
Hayır, hayır, sinirlendi. Bizi öldürecek.
M M M M M onu M onu M onu.
Sar, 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 sar.
Lan bizi öldürecek, sinirlendi.
Yok oğlum mal mısın?
Bir daha öldür bunu, bir daha öldür.
Bak onun yüzünden E'ye kaçırdım.
Devam devam devam.
Dive beyler dive, beyler dive. Next wave dive, tamam mı?
Oğlum kayıt yapıyorum, şeyi yetmiyor lan, bir şey oluyor. Lan çarptırmıyor.
Bak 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 bak.
Yardım yardım, Allah için yardım.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala.
Hala.
Ah.
Vursana Anıl abi.
Geliyorum.
Bana gel, bana gel, bana gel.
Lan git.
Hey, bu yeni IV kadrosu mu?
<laughs>
Fraglar iyi geçiyor ya.
<laughs>
Ragnar bir Rammus Q's'la inibin yanında kaç tur atabilirim?
Uy aa!
Ya.
31.
Hayır kanka doğru söyle. Cevap ver çabuk.
5.
İki
5
Yok 5 az mı
yapın.
tur mu?
oldu?
Başladım. 1
5 az oldu ya.
2 3 3 tur attım oğlum, ne 9'u?
En az 9. Var mı? 4.
Evet.
Oğlum, dönüyorsun hala.
Nasıl dönüyorum oğlum?
Benim kayıta bak ha.
Aa, kes bunları.
Bana geç geliyor kankayı.
Kes, adamları kes, adamları kes.
<laughs> Gel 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 gel. Adamlar all chat'ten Holy'e sövdü.
Var mı?
Harbi mi?
Oha.
Adam sana şey yazdı. Bütün solo'cularda intliyorsun, flex'e taşıyorsun yazdı.
Doğru demiş yani.
Ve adam şey yazdı bir de best kebap maker probably yazdı.
Yani onda evet, o tam şey değil.
Gel gel gel. Onu yap.
Easy.
Irkçılara haddini bildirdik. YouTube başlığı.
Şey, her videonun başlığı böyle olur zaten esnek oynadığınızda.
Neyse eğlendim. Güzeldi abi güzeldi.
Okey, bir 9x mi attık adama ya?
Adama bu arada harbi reportlasanıza.
Kime?
Hadi hadi yapalım.
Algosu'nun iki niye Uvu?
Kim dedi bunları?
Algosu da reportlasanıza.
Uvu değil ya. Lan beni niye
Algosu da reportlasanıza.
Hayır.
reportluyorsunuz?
Hangisi dedi hangisi?
Benim şey Jinx'le Karthus yazdı.
Tamam. Hate speech.
Beni niye reportluyorsun Edremir?
Sen çünkü zorla support oynadın. Ben support oynayacaktım.
Zorla değilim. Adam dedi ki burası trash dedi.
Rolümü aldın.
Ben de trash aldım.
Ben ne yapmış oldu bana şimdi? Hangi şeyden reportlamam lazım?
Rolünü çaldım. Şeydi. He stole my role.
Ben ofansif şey name'den attım sana ya.